Mealen yirmi dokuzuncu ayetten itibaren okuyorum Fethi ki Hucurat'a böylelikle geçiverelim inşallah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onun yanında bulunanlar kafirlere karşı şiddetli, birbirlerine karşı merhametlidirler. Onların rükû, onları rükû ve secde ederek Allah'ın lütuf ve rızasını aradıklarını görürsün. Yüzlerinde secde izinden nişanlar vardır. Onların Tevrat'taki vasıfları, İncil'deki vasıfları da şöyle bir ekin gibidir ki filizini çıkardı, onu güçlendirdi, kalınlaştı. Derken gövdesinin üstünde dikildi. Ekincilerin hoşuna gider. Onlara karşı kafirleri de öfkelendirir bir duruma geldi. Allah onlardan iman edip salih amel işleyenlere mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Sahabeyi bu şekilde tanımlayan ayet-i kerimelerin hemen akabinde sahabe topluluğuna hitaben, ki özde sahabeye daha sonra tüm mümin topluluğa hitap eden bir ayetle başlıyor suremiz. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bu hitap şekli ey imanlarında sebat üzerine olanlar anlamınadır. Ey iman iddiasında bulunanlar şeklinde bazen meallendirilse de böyle bir şey söz konusu değildir. Yani sure, siz bir iman iddiasında bulundunuz, bu iddianızı gerçekleştirin, bu iddianızı ortaya koyun şeklinde bir hitapla başlamıyor. Ey imanlarında sebat edenler, ey imanlarında kararlılık gösterenler, imanlarında yakine ulaşanlar anlamına bir hitapla başlıyor. Bundan sonra onlardan istekte bulunacak. Onlardan bozuşmayı, kokuşmayı engelleyecek ana ilkeleri talep eden bir hitapla başlayacak. Ey imanlarında sebat üzerine olanlar, ey imanlarında yakine ulaşmış olanlar. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Allah'ın ve Resulünün önüne tekaddüm etmeyin. Allah'ın ve onun Resulünün önüne geçmeyin. Vettekullah. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Allah ve Resulüne karşı insanlar nasıl tekaddüm ederler? İnsanlar nasıl öne geçerler ki Allah bu hususta öne geçmeyin diye onları çok ciddi bir şekilde uyardı. Müfessirlerin çok değişik görüşleri var burada. Ben bunları derli toplu bir şekilde anlatmaya çalışayım, toparlayabildiğim ölçülerin içerisinde inşallah. Bunlardan birincisi, Allah ve Resulüne dini öğretmek diye tanımlanabilecek bir tekaddümdür. İnsanların böylece hadlerini aştıkları bir öne geçmektir. Ne demek Allah'a ve Resulüne dini öğretmeye kalkışmak? Dindarlıkta Muhammed Aleyhisselam'ın örnekliğini yeterli bulmayarak, dindarlıkta Muhammed Aleyhisselam'ın örnekliğini yeterli bulmayarak daha çok dindar olmak çabasının içerisine girmektir.
Dinde Muhammed Aleyhisselam'ın örnekliğini geçmek isteğidir. Peygamberlerden daha muttaki görünmek çabasıdır. Peygamberliğinin, peygamberlerin örnekliğinin ötesinde dini duygular, dini yaşantılar ortaya koyma çabasıdır. İşte bu durum Allah'ın ve Resulünün önüne geçmek isteğidir. Kur'an bu duruma ruhbanlık diye tanımlıyor. Hadid suresinin içerisinde bu durumu ruhbanlık diye tanımlıyor ve onlar Allah'ın kendilerinden istemediği şeyleri, kendilerinden talep etmediği, peygamberlerin örnekliğiyle ortaya koymadığı şeyleri yapmak isteğiyle öne geçtiler, öne geçmek isteğinde bulundular. Daha çok ibadet etmek, daha ince bir anlayış üzerinde bulunmak, daha doğru bir tevhide ulaşmak ya da dini anlayışa ulaşmak için gayret gösterdiler. Kendilerince böyle bir çabanın içerisine girdiler ama örnekliği aşmış olmalarından dolayı da yolda istikamet üzerine olamadılar. Yolun işaret taşlarına bağlı kalmadıkları için yolda istikamet üzerine olma şansını da zaten başlangıçta kaybetmişlerdi. Bu yüzden dinde samimiyet iddiasıyla ortaya çıkan insanlar daha sonraki zamanlarda dinde sapkınlık ve azgınlık diye tanımlayabileceğimiz, aşırıya gitme diye tanımlayabileceğimiz ruhbanlığı icat ettiler. Ona da gereği gibi yeteri kadar uyamadılar. Çünkü vasat ümmetin vasat uygulayıcısı, vasat şeriatın vasat uygulayıcısı olan peygamberleri aşmak, peygamberlerin önüne geçmeye kalkışmak dinde aşırıya gitmektir. Ki Allah müminlerden böyle bir şeyi kesinlikle istememiştir. Bunu müminlere yasaklamıştır. Böyle olunca işte peygamberin önüne geçmeyin. Kendinizi peygambere takaddüm etmeyin. Peygamberden daha önde olma çabasının içerisinde bulunmayın demektir. Bu hayatın bütün zamanlarının içerisinde olur. İnsanların buna benzer istekleri vardır. Peygamberleri e, zayıf insanlar gibi görmek istekleri vardır. Dinde zayıf insanlar gibi görmek istekleri olur insanlardan. Yaşanmış bir hikaye olarak anlatırlar. Hoca Efendi'nin birisi e, Karadenizli amcasını ziyarete gider. Amcası on ikinci defa hacca gitmiştir. Bu sene de on üçüncü defa hacca gitmek isteğinde olunca e, amcasına nasihat etmek ister. Yani bu hac parasıyla başka hayır işlerinde uğraş. E, bu kadar zaman hacca gittin, bu parayı başka şeylere de harca demek için e, söze yumuşak bir giriş yapmaya kalkar ve işte Muhammed Aleyhisselam'dan bahseder. Bahsederken de Peygamber Efendimiz ömründe bir defa hac etmişti e, der. Bunun üzerine amcası sorar. Başka hiç gitmedi mi der. Başka hiç gitmedi cevap alınca desene Muhammed pek muttaki değildi diye hemen meseleyi bu şekilde anlayıverir. Onun kafasındaki takva her yıl bir defa hacca gitmeyi zorunlu kılar.
Gücü yeterse birer defa da her yıl umreye gitmelidir. Onun kafasındaki takva nafileleri çokça yapmaktır. Onun kafasındaki takva dinin en alt sınırındaki meseleleri en üst sınırına taşımaktır. Dinin cevazlar sınırını vacipler sınırı gibi ele almak ve böyle yaşamaktır. Müstehapları, müstehapları ve sünnetleri vacipler sınırının üstüne taşımaktır. Nafileleri vacipler sınırının üzerine getirmektir. Takvayı böyle tanımlar, böyle algılar. Bu yüzden de böyle yapmayanları takvasızlıkla itham edip kendisi daha muttaki olma çabasının içerisine girer. Bu dinde kendini peygamberden önde görme isteğidir. Kesinlikle yasaklanmıştır. Hucurat suresinin ilk yasağı bununla başlar kanaatindeyim. İkinci yasağa gelince yine bu ifadedeki Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ifadesindeki ikincisi, toplumun içerisinde insanlar sebepler ve hikmetler üzerinde yoğunlaşarak sebepler ve hikmetler üzerinde yoğunlaşarak dinin sebeplerini, hikmetlerini tespit etmeye, dini hükümlerin sebeplerini ve hikmetlerini tespit etmeye çalışırlar. Daha sonra kendilerinin tespit etmiş olduğu sebep ve hikmetlerle yeni dini hükümler elde ederler. Yeni dini hükümler elde ederler ve bununla insanlara Allah'ın kolaylaştırdığı dini zorlaştırırlar. Yeni hükümler inşa ederek, dinin kendilerinin anladığı şeyi ana maksadı gibi kabul ederek insanlara yeni hükümler, yeni kurallar, yeni prensipler ihdas ederler. Bununla da Allah'ın kolay kıldığı, yaşanabilir kıldığı dini zor hale getirirler. İşte bu da peygamberin önüne geçmektir. İşte bu da Allah'ın ve Resulünün önünde olmak isteğidir. Dinin nasırını tespit etme hakkını kendinde görmektir. Dinin nasırını tespit etme hakkını kendinde görmektir. Sınırlarını kendilerinin çizivermesidir. Kendileri bir sınır belirliyorlar. Bu sınırı ne Allah ne Resulü belirlemedi. Ama onlar böyle bir sınır belirleyerek insanları bu sınırın içerisine tutmaya çalışıyorlar. Dinin ifadelerini köşelendirerek, köşelerin her birisini daha keskin hale getirerek, kendilerince net çizgilere sokmaya çalışarak dinin genişliğini daraltıyorlar. İşte bu da Allah'ın ve Resulünün önüne geçmenin bir başka halidir.